Şehre. Orada bizi satacaklar sanırım.
Korkma, Momo bizi kesin kurtarır.
İnsanların yuvaları bunlar mı yani? Sadece taş.
Anlamaz bazıları değil.
For giving us the gift of being able to share music with you.
Get on the ground! Open the vault! Cops are here early! We need a hostage.
Neymiş bu?
Bir dakika birader, sen bizi ne sandın? Leğenci miyiz biz? Düğmeci miyiz biz? Köşe ben miyiz lan biz?
Emanetimi getirin ulan!
Ne emaneti ya?
Ayakçı değil misin sen?
Allah'ım şeytan.
Gelmeyecek.
Hadi onu arayalım. Peki onun nesi var? Konuşamıyor mu?
Gerek yok ki. Bakışları yetiyor.
Tren sorun değil. Kolayca kaçıracağım.
Onları birazcık sevelim mi?
Tay üç. Endülüs dokuz yüz kırk.
Geleceğinizi biliyordum ama neden geldiğinizi siz söyleyeceksiniz.
Geldiklerimizi nereden biliyordunuz?
Bu büyü başka bir alemde yapılsın ki biz insanlar karışalım.